Evet, tavalarımızı elimize alıyoruz. Ne yapıyoruz bugün? Muzlu, kakaolu krep sarma. O zaman hemen yapmaya başlıyoruz. İlk olarak kabıma 2 yumurtamı ilave ediyorum. Şöyle şunu çırpalım, temizleyelim. Ondan sonra 2 yemek kaşıklık 1, 2 pekmezimi ilave ediyorum. Ve çırpıyorum. Pekmez yerine bal da katabilirsiniz. 1 su bardağı sütümü ekliyorum. İçine 1 yemek kaşıklık zeytinyağı ilave ettim. 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı da vanilya ekliyorum. Hafif bir tutam da tuz ekledim ve çırpalım. Ocağımın altını açıyorum. Biraz kızdıracağım. Gördüğünüz gibi ilk önce bir 9'a aldım. Ondan sonra biraz zeytinyağından dökeceğim. Onu yayacağım. Yağımı şöyle bir yayalım. Zeytinyağımı. Fazlasını peçeteyle alacağım şimdi. Şöyle fazlasını peçeteyle aldık. Ocağımın altını kısıyorum şimdi. Kabıma karışımımdan 2 kepçe dökeceğim arkadaşlar. Benim tavam biraz büyük. Hamurumuz göz göz olmaya başladı. Şimdi ben bu hamurumu döndüreceğim. Hamurumu aldım. Tavamı tekrar yağlıyorum iyice yapışmasın diye. Ve böyle ortasından alıp bırakacağız.
Şimdi bir kontrol edelim ara ara altını ki yakmayalım. Çünkü hemen pişer bunlar genelde. Bakalım. Birazcık daha ısınsın, alalım hemen. Şimdi tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem olmuş. Uhu. Harika kokuyor.
Tekrar devam ediyoruz. 1, 2.
Şimdi bir tane krebimizi aldık. Muzlarımı zaten dizmiştim. Muzumu şöyle yapacağım. Şuradan birazını keseceğim. Şöyle yeterli diye düşünüyorum. Şimdi böyle bunu katlayacağız. Katladıktan sonra şuradan keselim. İyice sıkı sıkı saralım ama. Şöyle. Şöyle keselim. Kürdanlarımızı batıralım. Evet arkadaşlar, sunumumuzu yaptık, fotoğraflarımızı çektik. Şu an tadım aşamasındayız. Mutfağım biraz dağınık olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi sıra sıra muzlu kreplerim. Şimdi tadına bakacağım. Hadi bakalım. Bakıyorum. Ah, bu da çok... Harika.
Kakaolu krep muhteşem. İçine muz ilave edince zaten ayrı bir muhteşem olmuş. Böyle tatlı bir atıştırmalık gibi olmuş. Bunu ister kahvaltıda yiyin, ister öğleden sonra kahve yanında yiyin, ister çocuklarınıza kahvaltı olarak bile verebilirsiniz. Çocuk derken yetişkinler de yiyebilir. Ben tarifimi çok beğendim. Sizlerin de yapmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın diliyorum. İyi akşamlar.